Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz kısa bir süre önce Casper'ın VIA F bir modelinin detaylı incelemesini sizler için yayınlamıştık. Şimdi ise özellikle çift kamerasıyla dikkat çeken Casper VIA F bir modelinin kamera özelliklerine yakından bakıyoruz ve çift kamera nasıl kullanılıyor, ne işe yarıyor sizlere bunları anlatacağız. Evet arkadaşlar, Casper VIA F birin kamera arayüzüyle karşınızdayız. Bokeh etkisini göstermeden önce arayüzde neler olduğundan kısaca bahsetmek istiyorum. Üst tarafta son derece pratik bir arayüz alanı görüyorsunuz. Sol üstten başlayalım. Bu alana bastığınızda çok çeşitli çekim modlarını görüyorsunuz. Burada gece çekim modu, profesyonel, akıllı sahne, ağır çekim, GIF yaratma gibi farklı farklı seçenekler mevcut. Flash, ön kameraya geçiş, H D R modu ve ayarlar modu. Ayarlar alanı ise gerçekten oldukça dolu dolu ve bütün ayarlarınızı buradan rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz ve erişebiliyorsunuz ayarlara, çözünürlük ayarları gibi. Burada görüyorsunuz farklı çözünürlüklerde ve farklı görüntü en boy oranlarında ne gibi ayarlar yapabildiğinizi görebiliyorsunuz. Ancak şöyle göstereyim tekrar hatırlatmak için, çift kameralı VIA F birin en dikkat çekici özelliği bokeh etkisi arkadaşlar. Bu da arkadaki on üç ve beş megapiksellik iki kameranın aynı anda fotoğraf çekerek alan derinliği yapmasını sağlıyor ki şöyle bir hemen örnek göstereceğim. Konu mankenimiz Hasan bu arada. Kendisini burada tutuyoruz model olarak. Evet, fotoğrafı çektik. Fotoğraf çekildikten sonra küçük bir işleme süreci başlıyor. Ve sonrasında ise hemen alt kısımda bir diyafram ayar alanı çıkıyor arkadaşlar. F on altıdan f sıfır nokta altı derinliğe kadar ayar yapabiliyorsunuz. Ki f sıfır altı yaptığınızda arka taraf, daha doğrusu netlik alanının dışında kalan bütün bölgeler şurada da gördüğünüz gibi bulanık hale getiriliyor ve bu şekilde çok etkileyici, özellikle sosyal medyada çok işinize yarayacak fotoğraflar çekebiliyorsunuz. F on altıya tekrar aldığımızda ise özellikle şu arkadaki kutudan ayırt edebilirsiniz. Bakın sıfır altıdayken hiçbir şekilde görünmüyor. Ancak F on altıdayken net bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Burada farklı ayar seviyelerini kullanarak alan derinliğini, kademesini veya yoğunluğunu tam anlamıyla keyfinize göre sürdürebilirsiniz. Bokeh etkisinin olmadığı bir fotoğrafla da kıyaslayacak olursak şöyle hızlıca çekelim. İki fotoğraf arasındaki farkı net bir şekilde anlayacaksınız. Görüyorsunuz arka taraflar tamamen bulanık ve çekmek istediğiniz, vurgulamak istediğiniz detaysa tamamen ön planda ve bu şekilde çok basit ve pratik bir şekilde arkadaşlar bir tane daha yapalım. İstediğiniz ayarlarla birlikte alan derinliğini sağlayıp gerçekten sosyal medyada bolca like alacak fotoğraflar çekebilirsiniz. Casper VIA F bir modelinin çift kamerasının özellikle bokeh tarafında nasıl bir etki yarattığını ve nasıl kullanıldığını sizlere anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.